O zaman artık zamanı geldi mi? Draft vakti. Gel. Ne oynuyoruz, ne oynuyoruz? 4-2-1 hep oynuyoruz zaten. Bir 4-4-1-1 oynayalım bakalım. Bayağıdır oynamıyorduk. Gelsin bakalım. Suyu almayıp promo kartını bekleyebiliriz. Ne diyorsunuz? Bence öyle bir şey yapalım. Mantıklı olan o. Mantıklı olan o arkadaşlar. Net bir şekilde promosunu bekleyelim. Ne aldık buradan? Jesus'u mu alacağız? Jesus'u alacağız. OF. Cruyff. Abi efendim. Yani Felix'i alalım. Diğer orta sahamız Sava. Sava Sava. Candır. Nico Williams hızlı. Gel bakalım. Sol orta saha kim? Sol orta sahamızda Nedved mi? Pires mi yoksa? Oo bir dakika, Adeyemi de gelmiş lan. Ama Adeyemi ile oynamıştık. İkon kimyası lazım bize biraz da. Ben Nedved'i aldım ya. Stoperler. Stoperler, stoperler. Gomez'i alır kaçarım. Garanti pik. Gölge basılı bir de. Mis gibi. Gel. Diğeri, diğeri, diğeri. Kimi alacağız? Bu ablanın boy kaç? 1.71 olmaz. Kunde'yi alalım madem. Sağ bek. Araujo stoper oluyor musun? Oluyor. Sen gel dayı, bir sağ bek çekeriz, seni stopere atarız. Nasıl? Bence makine. Bu ne abi? Sen hızlısın, gel. Kalemiz Casillas'a emanet. Yedek kalemiz kim? Donnarumma. Haydi yedeklerden kadroyu acil toparlamamız lazım. Hiç iyi bir kadro gelmedi. Gel Zeki. Hayda. Makado. Bir tane bir Zizou lazımdı. Gel bakalım Zizou. Orta sahaya oturdu mis gibi. Buradan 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 kimi aldık? Sen gel.
Depay dedik buna. Tat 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 Lişka diyorum buna. Hala toplayamadık ama kadroyu. Mitoma desem buna. İyi, bir tane Eusebio'muz var artık. Şöyle bir şey yaparız. Oy, oy. Cruyff'la çok oynadık ama Sneijder'i acil denememiz lazım. Ulan OF de oynamıyormuş ya. Ne yapacağız? Şöyle başlatacağız. Bunu Felix'le yer değişeceğiz. OF'ye alacağız Sneijder'i. 5-5 değil mi? 5-5. Wesley. Off. Ben kuşkaşı alayım. Bunları yer değiştiririz. Kuşkaşı sol kanada atarız. Daha mantıklı. Felix'ten iyidir. Of. Of. Ne yapacağız? Cruyff'u aldım, forvet'e attım ya. Eusebio sıkıcı. Ne dediniz o işe? Mbappe'yi de atabiliriz. Cruyff mi Mbappe mi ya? Çoğunluk Mbappe diyor. Niye? Niye çoğunluk Mbappe diyor, ben onu anlamadım ama. Cengiz'e. Cruyff tamam. Cruyff çoğaldı. Hunter basılı abi bir de Cruyff'a. Tamam, bizim sol bek zayıf. Makado'yu atacağız oraya. Stopere Araujo'yu atacağız. Sağ beke Kounde'yi atacağız. Aynen. Mantıklı olan o gibi. Tamamdır. Felix'le oynadık dostum zamanında. Kimya artıran kim var? Bu hocam var. Gel hocam. Şimdi de atabilirsin. Şey mi? Kounde sağ bek başlıyor mu? Başlıyormuş aynen. Direkt en baştan atalım. Değişeceğimiz maç içinde bir Puşkaş'lı Sneijder'in yeri var. Onun dışında okey zaten. Aynen öyle. Göbekte kal. Sen dengeli takıl. Defansı dön. Orta için gir. Hatta şunları içe kat et vereyim. Bu sefer bir içe kat et oynayalım şunlarla. Sağdan Zizou atsın. Soldan plasesi olan yok. Puşkaş atsın. Hatta sağdan Sneijder atsın. Frikikler Sneijder'e. Kaptan Zizou. Penaltı Cruyff. Hocam az önce 80 pik açmıştık. Draft sonrası ilk onu açar mıyız? Açarız dayı, sen hazır olduğunda gir Discord'a yaz chat'e geliriz. Üniversite okudum evet. İç mimarlık mezunu.
Oy, oy Vieira, Messi, Ronaldinho falan ve konuklu. Vay vay vay. Yarısını bize ver kardeşim, o neymiş ya? Johan Cruyff. Zönk. Cruyff. Ay tatlı. Tatlı bir gol. Cruyff'un koşu çok iyi. Sneijder'in pas ayrı bir güzel. Zünk. Hadi be. Wesley. Zünk. Kaçırmaz ki. İyi şut. Allah. Of, pasın güzelliğine bak. Puşkaş. İyisin. Ne oluyor? Dün de yaşadık, geçmişti 2 dakikaya. Geçti değil mi şu an? Gole bak. Oğlum tut onu. <laughs> Adam yerden yuvarladı lan topu. Adam akıllı vursa gol. Ama koş. Zünk. Helal be Sava be. Busun. Cici. Vallahi ilk maçtan zor bir maçtı. İki kişiler kötü de oynamıyorlardı vallahi. Az önce açtığımız 80 artıydı. Kalpler bizden Barbaros, eyvallah. İki tane Maldini var oğlum stoperde. Ya senin gibi oyunun. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bir Maldini'yi geçeceğiz, öbürü gelecek şimdi bak.
Penaltı. Sizdeyiz bakalım. İlk yazan. Sollar geldi, öyle bir şey yok. Sağ alt. Tebrik ediyorum. Sollar yazdın. Sol altsa harbiden bize kaçırtıyordun. Çok ileride basıyor adam. Cruyff'un koşusunun güzelliği. Niye vurmuyor ama? Şut attım. Bazen algılamıyor oyun. Ona yapacağımız bir şey yok. Tık. 2 oldu. Quit mi geliyor? 2 Maldini ile oynuyorsun. Oyna bari biraz. Evet, quit geldi. Kompany. Oy. Oy. Aa, oynattı lan. Onu öyle önümü açtı. Tertemiz bedava bir gol. Severiz. Bam. Sneijder. 2 oldu. Quit mi geliyor? Biraz erken ama. Hoş olmadı bu. Sneijder'in tadını çıkaramıyoruz bak, yapmayın. Bakalım finaldeki adamın kadrosu nasıl? Medway FC. Aha, beşli oynuyor. Ve stoperlere bak. Yani bu ve kadroya bak ya. Kuşkaş. Ne çıktı oradan ama? Gridi gridi gridi. Beşli oynuyorsan gridi yiyeceksin dostum. Afiyet olsun. Site tuzağı iki kere altı oka basıyorsun dostum. Ben bastığımda gözüküyor zaten aşağıda. Solda. Wesley Sneijder. Yolla Gridi'yi. Çaça Bey Kadem 1 ile 4 selamları, iyi geceler, iyi yayınlar demiş. Eyvallah. Hoş geldin. Zünk.
No.
Oy. Çekti fotoğrafını, çekti. Sneijder ileri alan baskısı. Wesley Sneijder yapma yeşil. Bunu yapacaksın. Makato. Oğlum koş biraz. Önündeyiz.
Zünk. Tertemiz oynadık. Gridi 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 gridi. At bakalım Quit'i şimdi. Haydi bay bay dostum. Ver bakalım ödüllerimi. Hızlı bir draft oldu. Speedrun tarzı. Bir ilk maçta zorlandık herhalde. İki kişi vardı ilk maçta. Ne alıyoruz? Mega artı Prim altın oyuncu çok iyi. Güzel ödüllerden. Prim altın oyuncudan başladık. Sü? Sü gelseydi be. Megamız geliyor şimdi. Brezilya. Stoper Marquinhos. Bremer mi attın? 84. Zarar ettik. Olmadı. Yine zarar, yine zarar, yine zarar. Vallahi değişmeyen, draftlarda değişmeyen tek şey zarar. Üzülme diye bir K jeton veriyor bak.